Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Türk işaret dilinde aile ve çevre konusunu işleyeceğiz hep beraber. Biliyorsunuz önceki videomuzda alfabeyle konuya başlamıştık. Aile ve çevreye hemen başlayalım. Aile. Aile. İki elimizin bilek kısmından vuruyoruz. Aile. Anne. Anne. Baba. Baba. Abi. Abi. Abla. Abla. Dede. Dede. Nine. Nine. Çocuk. Çocuk. Bebek. Bebek. Ya da ikinci bir gösterim olarak arkadaşlar bebek. Bebek. Kardeş. Kardeş. Kız. Kız kardeş. Kız kardeş. Erkek. Erkek kardeş. Erkek kardeş. Akraba ya da akraba. Aynı zamanda bu amca demek. Amca ya da amca. Teyze. Teyze. Hala. Hala. Dayı. Dayı. Enişte. Enişte. Bunu iki taneyle yaparsanız yenge. Yenge. Gelin. Gelin. Damat. Papyon yapıyoruz böyle. Damat. Arkadaş. Arkadaş.
Bildiğiniz gibi baba buydu arkadaşlar. Kayınbaba derken bu zor demek işaret dilinde. Bu zor demek. Zor baba. Yani kayınbaba. Bu da zor anne. Yani kaynana. Kaynana. Şu şekilde yapıp arkadaşlar sallıyorsunuz. Zor. Zor demek bu. Mesela kayınbirader derken de kayınbirader. Yani zor kardeş anlamına da geliyor. Görümce. Görümce. Baldız. Baldız. Bildiğiniz B harfini yapıyorsunuz arkadaşlar. Baldız. Yeğen. Yeğen. T yapıp çocuk yapıyoruz. Torun. T yapıp çocuk yapıyoruz. Torun. Evli. Evli. Eş. Eş anlamında aynı zamanda. Boşanmış derken arkadaşlar evli de böyleyken boşanmış. Boşanmış yani eşlerden biri ayrılmış. Kalbimizin üzerinde sevgili. Bu aynı zamanda yara demek. Sevgili, gönül yarası anlamında. Sevgili. Bekar. Yani aklımda, kalbimde tek. Bekar. Nişan. Nişan. Düğün. Düğün. Kına. Kına. Nikah. Nikah. İkiz. İkiz. Şu doğum arkadaşlar. Bu şekilde iki yapıp böyle yaparsak ikiz. Ben. Sen. O. Tekrar ediyorum. Ben. Sen. O. Evet arkadaşlar. Bu videoda aile ve çevre konusunu işledik. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.